Patladı.
Patladı galiba. Bazen de patlıyor. Böyle patladığı zaman ana,
O bence onun içi şey olmuş, o yüzden çıkmadı.
bu zaten bozuk. Nereden aldın bunu sen? <laughs> Bildiğin bozuk yumurtayı vermiş bana. Pişmiş bu içinde bunun. <laughs> Bu çıkmaz. Böyle bir şeyle uğraşmayın. Bak bildiğin hala duruyor. Yarısını açtım. Böyle havayla çıkar mı? Eyvah eyvah. Bugün videomuzda yumurtanın içini boşaltıyoruz. Evde dedim fazla zaman geçiriyoruz. Ne videosu çekelim diye Büşra'dan fikir istedim. <laughs> Ne söyledi? Yumurtanın dedi içini dedi akını sarısını nasıl boşaltırız? Bize boş kabuğu lazımmış. Dedim bu kolay. Yukarıdan aşağıdan deliyorsun, üflüyorsun. Zaten internette videolar var. Hadi dedim bunu söylemişken ben bunu elektrik motoruyla yapayım. Hava pompasıyla. Öyle yapacağım, öyle deneyeceğim. Şöyle küçük bir iğnemiz var. Şöyle yumurtamızı üst taraftan bir tane deliyoruz. Böyle mi deliniyordu bu? Delme kısmını denememiştim. İnşallah elimde patlamaz. Evet. Şöyle deldik. Bir tane de alt tarafta. Bakın yumurtanın alt tarafını ve üst tarafını deldik. Şimdi bu üst taraftan hava pompamızı bağlıyorum. Arka taraftan havayı veriyorum. Yavaş. Sarısı daha çıkmadı sanki. Aha. Böyle kırılıyor. Bence bu deliği biraz daha büyük yapmamız lazım. Sanırım alttaki deliği birazcık küçük açtık. Böyle sarısına gelince kaldı. Beyazı çıktı. Bak. Beyaz çıktı ama sarı böyle kaldı. Bunu artık şöyle üfleyince de çıkmıyor. Böyle yapıyorsunuz. Şöyle elinizde kolaylıkla dökebiliyorsunuz. Ama bu şekilde işimize yaramıyor değil mi? Böyle yaramaz. Şimdi ikinci denememizi yapacağız. Bu sefer biraz daha büyük yaptım. Verelim havayı. Aha. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. <laughs>
Aha. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Bu da fazla güzel oldu. <laughs> Ama içinde ne var ne yok çıktı. Oh. İşte bu ya. Üflemeyle uğraşmayın. Bak böyle yaparsanız güzel oluyor. Bak tık tık. Artık boş bir yumurtamız var. Güzel oldu değil mi? Aslında baştan saçma bir fikir gibi gelmişti ama <laughs> bunu yapınca çok eğlenceli oldu. Ben bir tane daha yapacağım. Arkadaşlar siz de biraz uzaklaşabilirsiniz.
<laughs> İşte bu. Böyle yumurtamız tertemiz hale geliyor. Vallahi gaza geldim, devam edeceğim. Şu beyazı da deneyelim. Yapayım mı? Bunlar lazım mı?
Hı hı.
Lazımmış. Yumurta kaç para biliyor musun? Yok. Evet, çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını bu videoda yumurtaya bağladık. Allah'tan kullanılacak. Şurayı deldik. Burayı da deldik. Son bir deneme daha yapıyorum. Oo, <laughs> hakikaten süper oldu bu. Birazcık kaldı da. Aha düştü. Artık elimizde kullanıma hazır. Kaç tane oldu? 3 tane oldu. Son bir tane daha var. Onu da biz yaparız. Bu tarz böyle pratik bilgiler arıyorsanız arada bir kanalımızı ziyaret edin. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.